Ne?
Evet.
Bir şey görmüyorum.
Ben de.
Eğer başka bir duvara tırmanmak zorunda kalırsam...
Bakınmaya devam et. Bir yerlerde bir ipucu olmalı.
Burası olduğuna emin misin?
Burası olmalı. Bir şeyi atlıyoruz. İşte.
Ne?
İzle. Orospu çocuğu.
Ne yapacağız şimdi?
Arkamda kal. Silahı bırak. Hadi. Yaklaşmayın. Siktir.
Fırsatım varken seni bizzat öldürmeliydim. Bu hataya ikinci kez düşmeyeceğim.
Geri çekil.
Aa, çek tetiği ufaklık. Ölmek istiyorsan buyur. Şimdi Şambalaya giden yolu açacaksın.
Siktir git.
<laughs> Sen tarih öğrencisi miydin Bay Drake?
Birkaç kitap okumuştum.
Hmm. Cengiz Han, Hitler, Stalin, Pol Pot, bunların hepsi büyük adamlardı. Peki sence neden galip geldiler?
Eminim bizi aydınlatırsın.
Çünkü onlar kararlıydı. Başkalarının yapamadıklarını yaptılar. Şefkat düşmanımızdır. Merhamet bizi alt eder. Pekala. Eğer beni daha fazla sınamak istemiyorsanız silahlarınızı indirirsiniz.
Dediğini yap.
Ayağınızla itin. Tamam. Kararlılığımı sınadınız. Şimdi sınama sırası bende.
Bizi öldürmen bir yarar sağlamaz.
Onu öldürürsem evet. Ama sen?
Ona zarar verirsen sana tek kelime söylemem.
Görünüşe göre bir çıkmaza girdik. Ama bende oyuna sürecek bir piyon daha var. Kızı getirin.
Siktir.
Ha.
Çek ellerini üzerimden.
<laughs> Şimdi birini ders için kullanacağız, diğerini ise işbirliği kozu olarak tutacağız. Sen seç.
Saçmalıklarını dinleme Nate.
Evet, oyununu oynama sakın.
Yardımımı istiyorsan bırak onları.
Bu kesinlikle bir pazarlık değildir. Kimi kurban ederdin ve kimi kurtarırdın? Bunu mu yoksa bunu mu? Belki de budur. Hı?
Bu kadar saçmalık yeter. Bırak şov yapmayı, tamam mı? Ne istersen yapacağım.
Sakin olun. Hey, bok suratlı. Çakmağı ver. Vay canına.
Nedir bu?
Nereden bileyim?
Karşı tarafa geç ve düzelt şunu. Onu da yanına al. Belki bu sefer sorun çıkmaz. Ha ve Bay Drake. İşgüzarlığa yeltenmeyin.
Hadi.
Seni orospu çocuğu.
Evet, çünkü en iyisinden dersin. Yürü. Hadi. İlk önce sen. Hadi.
Ha, o silahlı adam mı oldu?
Şansını zorlama.
Ayak uydurmaya çalış.
Ayak uyduruyor. Önden gitmeni istiyor. Dur. Bekle biraz. Silahı babacığın taşıyor.
Lazarevich'in seni öldürmemesine inanamıyorum.
Beni yukarı kaldırsana ahbap. Gidiyoruz. Ha, baksana, iki adımlık yer. Evet.
Hey!
Üzgünüm. Yolunu mu kapatıyor?
Bunu komik bulmana sevindi.
Affedersin.
Harika.
Aa, işte bana daha fazla güvenmelisin ahbap. Gel bakalım tatlım.
Ne?
Önüme geç. Yürü. Umarım beni bir çıkmaza götürmüyorsundur.
Buradan geçeceğiz.
O göbekle buradan geçemezsin sanıyordum.
Şunu kıpırdatmama yardım et.
Hay hay. Takım çalışması. Tıpkı eski günlerdeki gibi ha? O araba oraya nasıl çıkmış ki?
Bizim yukarı çıkmamız gerek.
Stonehenge gibi değil mi?
Hayır, itmeme yardım et.
Hadi küçük kız, işte böyle.
Annenin heykeli.
Aa baksana, egonu tam yansıtan bir heykel.
Umarım o atlayışı kendin yapabilirsin. Çünkü kesinlikle sana yardım etmeyeceğim.
Sen yapabilirsen ben de yaparım. Yardım et, yardım et. Boş ver, takılıyordum.
Pekala, hadi şunu açalım.
Ne derler bilirsin. Varsa başka bir kapı çıkar.
Ha tamam.
Ne yapmalısın? Ne yapacağız?
Sen burada bekle. Her zamanki gibi her şeyi ben halledeceğim.
Mı acaba?
Bekle.
Ne?
O semboller, o sembolleri biliyorum.
Küçük bir defter, kocaman silindirler.
Dünya döndükçe nevrim dönüyor. Acele edebilir misin?
Bekle. Odaklanmaya çalışıyorum.
O yerden çıkan şey de ne?
Hadi bir işe yara.
Buğday falan mı öğütüyoruz bu şeyde ne?
Ha işte başlıyoruz.
Sesin olursa su.
Aa siktir.
O şeyler de ne öyle?
Silaha ihtiyacımız var.
Asla.
Tartışacak zaman yok.
Ay anasını, tamam işte.
Teşekkürler.
Aa, tutun onu.
O lanet şeyler de neydi öyle?
<laughs>
Nasıl yani?
Korkuluklar. İçeri izinsiz girenleri korkutan muhafızlar.
Ha, öyle mi? Bayağı işe yarıyorlar.
Lazarevich. Ne istediysen yaptım. Bırak onları.
Daima pazarlık. Ama sen son elini oynadın ve kaybettin.
Yani yolun sonuna geldin ahbap.
Hayır, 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 henüz değil. Şambala'yı görmesini istiyorum. Ve onun ellerinden aldığımı bilerek ölecek. Kapıyı açın. Pekala. Çok uzun zamandan beri Bay Drake başıma bela oldun. Dizüstü çökün.
Hey hey ha, Zoran, bir anlaşmamız var.
Hainlerle işim olmaz.
Ha, tamam, bana ihtiyacın kalmadığına göre taşı nasıl bulacağını biliyorsun demektir. Sağ ol.
Dizüstü çökün! Ne oluyor? Eşekseniz aptallar!
Lanet olsun!
Koşun!
Kapıyı!
İyi misin?
Hayır, iyiyim, iyiyim. Hadi, hadi, hadi.